Adana için ne düşünüyorsun kardeş?
Sıcak.
Evet.
Sıcak, sıcak ve güzel.
Şu anda bütün Türkiye seni izliyor.
Güzel yer ya Adana. Sıcağı olmasa cennet gibi yer işte. Çok güzel.
Hmm. En beğendiğin Adana'da?
Kebap.
Oo.
Şalgam. Bir de rahatlık.
Değil mi?
İnsanlar rahat.
İyi bakalım.
Güzel yani.
Evet arkadaşlar, bugünün de kısa özeti olsun sizlere. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.